Herkese merhaba. Arkadaşlar yeni başladığımız için birazcık başlama olabilir ya ben acemi olabilirim.
Tarım Bakanlığı 16 sınırlar
Başlayalım.
Recep
Evet, bombacı. Ben buna bombacı giriyorum.
yerlerde binlerce dediğimiz bir törenlerinin de olduğu bir yerde yatay geçiş nasıl yapılabilir sorusunu sordular ve yetkililerden birisini diyorlar.
Bu beni alacak herhalde. O orada herhalde. Bir deneme atışı atalım. Oo evet, oradaymış. Ve bombayla onu şöyle bir atalım hocam.
Bu pardon, kaçıncı yetkili izleyicileri.
Ah geldiler. Abi alma benim ya. Yani bunun bir kötü yanı yani canı olması.
İşte bir şehit haberi, bir saldırı haberi, terör saldırısı haberi, Van Özaltı Biliyorsunuz vefatları destek çalışanı var.
Şimdi ama tek tek attığı için şimdi arkadaşlar iyi izleyin.
Bunlar kaymakamlıklar bünyesinde, bunlar valiliklerde çalışıyor.
Ve alıyorsunuz böyle.
Çoğunluğu polis, çoğunluğu bekçi, çoğunluğu belediye çalışanı ve onlar ihtiyaç olan, ihtiyaç duyulan yerlere ulaşıyorlar.
Rahat. Şöyle bir şu tehlikeli
İnsanlara dokunuyorlar, onlara yiyecek götürüyorlar, onlara sosyal yardımlarda bulunuyorlar, devletin yardımlarını dağıtıyorlar ve gönüllülere dokunuyorlar bu şekilde insanlara.
böyle sallayacağınız. İki elmas var bu arada orada. Seni koruyacağım, merak etme.
İlçesinde bir belediye işçisi, iki kişi maalesef uzun namlulu silahlarla düzenlenen bir saldırıda hayatını kaybetti.
Bu arada beni alma be. Onlar gel.
Özalp ilçesine gidiyorlardı, gittiler, ihtiyacını yerine getirdiler.
Ve aldık.
O dağıtımı, gıda kollerini dağıttılar. Dönerken yoldan bir yolda aldılar kişiyi.
Ve ilk maçımızda galibiyete başladık.
Birisini de aldılar yanlarına. Daha sonra bir aile uzun namlulu silahlarla üzerine ateş etti.
İyi gidiyoruz şu anda. Eğer arkadaşlar like ederseniz daha kaliteli videolar gelecektir.
Bir belediye çalışanı ve o yolda aldıkları kişi hayatını kaybetti. Diğer belediye çalışanı yaralandı.
Savaş topu oynayalım.
İki şehit verildi ve o bölgede saldırganların, teröristlerin yakalanması için de operasyonlar başlatıldı.
Hadi bakalım.
Devam ediyor. Allah rahmet eylesin diyelim. Ve işte o vefa grubunda bulunanlara da aslında büyük bir alkış gelmesi gerekiyor.
Başladık. At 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 at.
Onlar da aslında kahramanlar, müthiş kahramanlar Türkiye'nin her yerinde.
Burada herhalde bu biraz etkisiz. O yüzden ben ortaya biraz atayım. Ve gol.
Ve geldik koronayla haberlere devam edeceğiz.
Güzel.
Çünkü gündemimiz felaket haberler Ama birazdan Sağlık Bakanı tarafından verilmiş sayısal değerler de paylaşılacak.
At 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 at. Aldık bu arada herhalde. Anam. İyi. Bombalarla aldık.
Onları da Dün Sağlık Bakanı bir açıklama yaptı.
Ve 2 gol. Hemen bitti maç. Tabi orta sahayı ben almasaydım.
Yani işte saat 5'te televizyonda.
Maç GG'de de neyse.
Orada işte izolasyona uyalım dedi, evlerden çıkmayalım, ayrılmayalım dedi.
Adam durdu, iyi attı golleri. Yine yedi.
6 kilometre kalıntılarımız 6 metre mesafe içerisinde var, evde olalım sözü var.
Savaş jetonumuz da bayağı varmış, tamam.
Salgın iş verebilir gibi sözler var.
Güzel. Eğer arkadaşlar bu videoda
Bu sözler söylendi ve bir cümle kurdu. Arkadaki cümle.
yeni karakter çıkarsa
Bulaşıcılık oranı 1.56.
sizinle eğer belli olmaz mega kutu açılımı yapacağız.
Şöyle söyleyeyim. Ben aşıcıyım. Ben bir kişiden 1,5 kişiye ulaştırabilirim.
Diğer videolarda tabi. Eğer bunu alalım.
Yani şöyle söyleyeyim. Bir toplantı içerisinde 10 kişi diyelim.
Oyuna yeni alıştığım için şu makine diyeceğim.
10 kişi 10 kişiden fazlaya aşağı yukarı 16 kişiye bulaştırabiliyor.
Türkçesi olarak makine. Ve gol 1-0.
Bu oran
Herhalde bugün ilk defa iyi adamlara rast geldim.
yani
Şöyle bir atalım. Oo.
bu arada Profesör Doktor hem de Partinin etkilisi hem de
Orta saha içinde bombayla atınca alıyorsunuz. Bu şeyi seviyorum genellikle.
bu rakamla normalleşme olmaz dedi.
Hadi bakalım.
Yani siyasi gözlükle bakıyoruz olabilir ama
Oo. Ve 2-0 gene bitti.
gerekir çünkü bahsediyoruz.
Adamlar pro çıkıyor. Gene de yıldız oyuncu B seçilmiş.
Hekimden bahsediyoruz. Bu rakamla normalleşme olmaz dedi.
İyi.
Bir başka hekim ekranlara gelecek uzman bu sözüyle Profesör Doktor Mehmet Ceyhan, Enfeksiyon Hastalıkları Derneği Başkanı, bu süreçte de ismini çokça duyduk ve öğrendik.
Savaş jetonu bitti mi? Diğeri de ne bitti? Hadi bakalım.
O da bu rakama karşı geliyor. Daha doğrusu böyle bir şey olamaz diyor, ekliyor.
Şöyle bir al.
Şu an Türkiye'nin R0 değerinin şu an için 1.56 olduğunu söyleyebiliriz.
Oo. Bu arada hiç attı, hiç değmedi.
R0 değeri bir kişinin bir kadar kişiye bulaştırdığını gösteriyor.
Ve gol.
1.56 değerinden şüphe değil. Yani 1.56 hesaplıyor iseniz en azda 1,5 katı artar orada.
Gene aldık. Bu arada alıyoruz bu bombacıyla.
Vaka sayıları azalıyor gördüğümüz kadarıyla.
Ve 2-0 bitti.
Türkiye hastalığı sayısını 1,56 olarak açıkladı Sağlık Bakanı.
Hadi yallah.
Yani bir kişi 1,5 kişiye bulaştırır ortalama.
Rütbe 6.
10 kişi 15 kişiye. Enfeksiyon Hastalıkları Derneği Başkanı Profesör Doktor Mehmet Ceyhan'a göre son günlerde açıklanan yeni vaka sayılarına bakılırsa bu oran azaldı ya da tespit edilemeyen çokça vaka var.
Savaş jetonu. Ha, rütbe atladığımız için tamam. Ve yine şey az kaldı diyecektim ki az kalmadı.
Bir kişi 1.56 kişiye bulaştırır iseniz 10 kişi bir hafta sonra 15 kişiye çıkar.
Bir bu videoda bir 300 kupaya geçti. Yeni başladım arkadaşlar. O yüzden alışma süremiz biraz var.
Eğer bu yeni vaka tespit ettiğiniz vakaya yansımıyor ise yine bazı hastaları giderek artan sayıda hastaları göremiyoruz.
Eğer video çok izleme olursa diğer videolardan da görüşmek üzere. Şimdi şöyle bir atsak desek.
Tanı koyup
Hocam şöyle bir atak artık çünkü sıkıntıya girdik.
11 Mayıs'tan bu yana yeni vaka sayısı
Bombacı alıyor yemin ediyorum. Bak kaçıyor bak.
Ancak 12 Mayıs'ta %52 artış oldu yeni vaka sayısında 200'ün üzerine çıktı.
Çek çek. Ha benim gibi bu da bombacıymış. At bakayım.
13 Mayıs'ta ise yeni vaka sayısı 1639. Türkiye normalleşme adımlarını atarken sabah kararı alırken bu iki günlük artış kaygılandırdı.
Alırım ben seni. At şu bombaları. Güzel. Salla bakayım. Muhteşem ikili gol attı.
R0 değeri yani sayısının birin altında olması 12.03'ken bir
Güzel. Şöyle bir bombaları sallasak iyi olur. Benim canım niye bu kadar azaldı? Anam anam o ne lan?
18 oldu anlamına geliyor.
Sana yardım.
Enfeksiyon hastalıkları ve mikrobiyoloji uzmanı Süer'de normalleşme adımları fayda sağlayacak.
Aldık. Ortalığı yerde bir etti. 2-0'a <laughs> da aldık. Yıldız oyunu B seçilir.
Ama Türkiye'deki R0 değeri 1,56. Sağlık Bakanı açıkladı. R0 değeri İstanbul'da bir bölgede 16'ya kadar çıktığını biliyoruz.
Ve neymiş bu?
İl bazında baktığımızda 4,5-5 gördüğümüz dönemler oldu.
Savaşçı Bull.
Şu an Türkiye'nin R0 değerinin şu an için 1.56 olduğunu söyleyebiliriz.
Oo, çok güzel şey çıktı gerçekten. Güzel. Dükkan ücretsizde ne varmış? Ne yeni kostüm. Ücretsizmiş.
Barbar kral bul. İyiymiş. Şimdi savaşçılarda bum var. Ha, kostüm var herhalde. De ben bombacımı terk etmem. Evet, başlayalım videomuza. Hadi bakalım. Salla bakayım. Salla yavrum. Oo, tehlikeli geldi adam.
Sayıları azalıyor gördüğümüz kadarıyla. O zaman dikkatli olmak lazım.
Abi şunu bir alsak.
Bilim üstündeyken vaka sayısı azalıyor.
Abi ben gene bir bomba.
Okullar açıyor ama biz yakalayamıyoruz.
Yok yok, topu ben almam.
Enfeksiyon Hastalıkları Derneği Başkanı Mehmet Ceyhan Türkiye'de tespit edilemeyen vakalar
Abi şu şikeciyi bir alak. Alacak zaten biliyordum da. Yapacak bir şey yok. Abi şunu bir alsak iyi olur.
Biz şu anda hasta yakalayıp etrafına filyasyon uygulamak, izole etmek politikası gidiyoruz. Politikamızı hastayı yakalamak değil, virüs taşıyanı yakalamak şeklinde değiştirmeliyiz.
Hadi. Şöyle bir atsak.
Daha bulaşıcı olması yüksek gruplara test Sağlık personeli, işte taksilerde diğer çalışan personeller.
Yok olmadı. Gece de bugün iyi oynayan kişilerle rastladık. Abi şöyle tam benim orta niye aldım ben ya? Neyse. Ben öldüm ama takımım yaşıyor.
Şimdi bakın Mehmet Hoca'nın dediğini bizim anlayacağımız şekilde bir kere daha analiz etmek gerekiyor.
Yardırın oğlum.
Cümleyi açmak gerekiyor.
Bu maçta bizim.
Daha da belki basit hale getirmek gerekiyor. Şimdi diyor ki biz diyor sokaktaki insana da artık test yapabiliyoruz.
Bombacı silahşörü aldı.
Yani anladığım kadarıyla hoca diyor ki semptomları olanlara biz test yapıyoruz.
Seni de bir alak.
Artık bundan vazgeçmeliyiz. Biz sokaktaki taşıyıcıyı bulmalıyız.
Oo, keşke yakına girmedik.
Biz ne yapıyoruz diyor. Biz işte öyküsü oluyor. Ben mesela koronavirüs oldum. Koronavirüs olduktan sonra yanımda
Ve maç bitti. İyi bir dakikadan kazanç sağladık.
aşıladım mı? Ve işte birlikleri geliyor.
Yıldız oyunu ben seçiyorum. Ya.
Bana en yakın olanları, eşim, dostum, arkadaşım vesaire, çalışma arkadaşlarım, onlar arasında test yapıyor. Ve onlar arasında bulabildiklerini de buluyor. Hoca diyor ki bu aşamada artık bunu yapmayalım diyor.
162. Bir 300'e geçersek iyi olur.
Bunun yetersiz olduğunu ortaya koyuyor. Ve bunu neye bağlıyor Mehmet Hoca?
Hadi bakalım.
Şuna bağlıyor. Eğer diyor hocanın dediği doğruysa, bakanın dediği doğruysa, Bakan Koca'nın dediği doğruysa, virüs üzerindeyse o zaman biz vakayı yakalayamıyoruz demektir.
Bu arada seni şöyle bir alak.
Şimdi Sağlık Bakanı'nın buna bir açıklama yapması gerekiyor. Fahrettin Koca'nın buna bir açıklama yapması gerekiyor.
Şöyle bir ortaya atalım.
Ya hatalı bir bilgi verdi, belki hatalı bir çalışma sırasında hatalı bir sayı ortaya çıktı, bilmiyoruz.
Hadi.
Ama buna bir açıklık getirmesi gerekiyor.
At at.
Bunların hepsi tıp insanı.
Abi ben niye bunu aldım?
Beni kandırabilirsiniz veya ikna edebilirsiniz.
Al. Ana!
Ama tıp insanı böyle yapıyorsa Mehmet
Neyse. Hata olarak oldu. Şöyle bombaları sala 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 sala.
o zaman bir sıkıntı var demektir.
Yanlışlık olmuştur veya bir cümlede yanlışlık olmuştur, büyük düşmüştür, bilmiyoruz.
Bu arada hatamı telafi edeceğim.
Önemli.
Yok bence hiç etmeyeceğim.
Şimdi gelelim filyasyona bakacağız.
Aa.
Filyasyona bakacağız. Çünkü filyasyon neydi? Bizim şu anda uyguladığımız Sağlık Bakanlığı'nın nedir?
Bu arada affettim ben mi?
Saha tarafından ben koronalıyım, benim çevremdeki 3 kişi, 5 kişi, 10 kişi, ekipler tık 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 test bulmaya çalışıyorlar.
Seni bir alsak be hocam. Hadi al. Onun beni mi öldürdü? Hadi lan gene ben aldım. Gidiyorum.
Sağlık Bakanlığı'ndan özel bir açıklaması olmuş.
Abi şöyle çekeriz. Anam anam anam. Gol mü olacak?
Nasıl çalıştıklarını sayıları 6239'a ulaşan
Tabii ki de olmayacak. Evet son bir dakika kaldı.
ilk vakadan bugüne bir hastaya teması olmuş 722 bin kişiye ulaştı.
Şöyle bir alalım beni. Bom. Lan gerizekalı sen niye kendi kaleni vurdun?
Sürekli salgınlar ve kapatmalar.
Eksi bir yedik ama neyse.
Hem pozitif vakaları hem de onların temasta bulundukları kişileri kontrol ediyorlar. İşte Ankara'da koronavirüsün izini süren adeta bir dedektif gibi takibini yapan salgın savaşçısı filyasyon ekibi.
Hadi bakalım.
Onlar zamana karşı yarışarak hastalığın kontrol altına alınmasında, salgın zincirinin kırılmasında rol alıyorlar ama sahadaki gizli kahramanlar.
Hadi. Ya Mehmet.
İlçe Sağlık Müdürlüğü'ne düşüyor hastanın ismi. Onlar da hastayı arayarak son günlerde kiminle görüştüyse, kiminle bir arada olduysa, ev halkı öncelikle, sonra iş yeri, arkadaşları, onların isimleri ve bilgileri alınıyor.
Ve gol 1-0. Oha. Ne gördünüz lan?
Büyük bir dikkat ve titizlik gerektiriyor işleri çünkü filyasyon hastalığın kaynağını bulmak anlamına geliyor.
Ve 2-0 ve bitti.
Yani tehlikenin hala devam edip etmediği ve başka insanların risk altında olup olmadığını ortaya çıkarmak işleri.
Yine yıldız oyuncu bir seçildik. Tabii ki yani. Rütbemiz arttı bu sefer. Savaş jetonu da verecek.
İşte 3 ayaklı filyasyon ekibinin Ankara'daki merkez üssü burası.
Bize.
Pozitif tanı konan bir vakanın temas ettiği her bir kişinin tek tek incelendiği, yani bir başka deyişle şüpheli listesinin oluşturulduğu karargah.
Sadece tekli oynayalım. Hesaplaşma.
Semptomlarını sorguluyoruz.
Tek tek.
Özellikle ateş, nefes darlığı, öksürüğü.
Tamam.
Semptom durumuna göre, çünkü hastanenin yatacağı da önemli.
Hadi bakalım.
10 Mart'tan itibaren uygulanan filyasyonla tedbir ve tedavi birbirini tamamladı.
Hadi bakalım başlayalım. Abi şu.
İzolasyon sayesinde de risk yönetildi.
81 ilde 7/24 görev başında filyasyon ekibi, yalnızca Ankara grubunda 900'den fazla kişi görev başında.
Oo dur dur, köşeyi sıkıştırırız ama beni ya.
Filyasyon ekibinde bulaşıcı hastalıklar şubesi çalışanı, aile hekimi, çevre sağlığı teknisyeni, halk sağlığı uzmanı, klinisyen, veteriner ve diş hekimi, laboratuvar personeli var.
Köşeyi sıkıştırdı. Eksi 2 mi yiyeceğiz? Eksi 1 gene iyiymiş. Yani bu pek burada iyi değil de.
Şimdi de sahadaki filyasyon ekibiyle birlikte ev karantinasında tutulan temaslı bir ailenin ziyaretine geldik.
Genellikle bura Nita'nın yeri.
Birazdan sağlık kontrolleri yapılacak.
Hadi bakalım.
14 gün süreyle vefanın gerekli bilgisini size iletmek istiyoruz.
Süper güçlü ayımızı kullanalım.
Acaba şikayetiniz var mı?
Minik ay. Çok mantıklı gerçekten.
Öksürük, nefes darlığı, ateş şeklinde bir şikayetim var mı?
Abi hiç buraya gelmeyin.
Aslında pozitif vaka oldu ancak tam 14 gün boyunca temasta bulunduğu için havaalanında karantinada, yani ev karantinasında tutulacak ve ekipler böyle zaman zaman gelip ateşini ölçecek.
Ben şu ikisini alacağım. Size öyle geleceğim. Alalım şu enerjileri.
Hatta gerekli hallerde numune de alabilecekler.
Boşuna salladım ama neyse.
Filyasyon ekibinde takibin en son adresi ise aile hekimleri.
Ben şu şeylerden bulmam lazım.
Tam 14 gün boyunca şüphelilerin takibi onlara emanet.
Yeşim Karacaoğlu da çok güzel anlattı haberi. Dikkat ederseniz çok basit bir şekilde, hepimizin anlayacağı şekilde Serhat Yağmur da bu haberi görüntüledi. Bu insanlara da bizler çok şey borçluyuz.
Bu arada
Sirkülasyon ekiplerine de çok şey borçluyuz. Onlar da kendilerini riske atarak çalışıyorlar.
arada biz de aldık. Hadi.
Çünkü hasta olan kişi bulunuyor, onun çevresindeki insanlar bulunuyor ve temas yapılıyor.
Gel abi.
Yani tabii ki o temas sarılma veya el sıkışmadan bahsetmiyorum. Bir fiziksel mesafe korunuyor tabii ki.
Köşeye sıkıştırma beni. Köşeye sıkıştırma.
Ama neticede her birinin önce kendi sağlıkları söz konusu, ardından aileleri var.
Hah, buna dövüş.
O ailelerin sağlıkları söz konusu.
Bak beni vurdu ya.
Onlara da çok teşekkür ediyoruz tüm millet adına. Ve şimdi ne diyeceğiz? Başka bir konu.
Artı 3 iyi.
Bir mesaj geldi, onu okuyacağım da arkada kalabilir tabii ki. Ya Fatih Bey diyor, bugün eczacılık günü.
Bir tane daha oynayalım hemen.
Kutlarsanız bu dönemde çalışma şevkini arttırırsınız. Biliyorum eczacılık günü olduğunu. Çünkü birazdan eczanelerle ilgili bir haber var.
Hadi bakalım.
Orada ilk kez belki de duyacaksınız.
Hadi.
Eczanede veresiye defteri olur mu? Onu ilk kez duyacaksınız belki ve izleyeceksiniz.
Tamam, bunu aldık.
Oluyormuş. Yani o haber geldiğinde ben sizlerin gününü kutlayacaktım. Olsun. Şimdiden bir kez daha kutlamış olalım.
Hadi.
Bugün Eczacılar Günü. Tüm eczacılarımızın bugününü de kutluyoruz.
Tamam, aldık. Şu ikisini birden çökeceğim.
Sizler de iyi ki varsınız. Değerinizi bir kez daha anladık bu zor günlerde. Ve dördüncü gün oldu AVM'lerde. Gittiniz mi hiç AVM'ye? 4 gündür uğradınız mı bilmiyorum. Yok, ben gitmedim. Sizler kimileriniz çıkmamış, çıkmıyor olabilirsiniz oralardan. Kiminiz ben sadece alışveriş yapıp çıktım. Yani dışarıda bulamıyorum, orada yaptım diyenler olabilir. Dünkü hanımefendi çok enteresan.
Git işine ya.
<laughs> Merak ettiğim için AVM'ye gidiyorum. <laughs> Sanki hiç AVM'ye gitmemiş dayı. 10 yıllardır AVM'ler var ülkemizde. Şimdi o her neyse dünde kaldı.
Hadi.
Bugüne bakacağız. Bugünkü uyarılar. Uyarıları dikkate almamız gerekir diye düşünüyorum. Çünkü bunların hepsi, bu konuşan kişilerin hepsi bilim insanı. Bakın, Profesör Doktor Necmettin Ünal, Profesör Doktor Ahmet Demircan, Profesör Doktor Mehmet Ceyhan.
Hadi.
Bunlar tıp insanı ve insan sağlığıyla uğraşıyorlar.
Neyse, kupamızı alacağız. Artı 7 mi alacağız?
Uyarı arkada. Söz uçar, yazı kalır. Diyorlar ki AVM'lere gitmek riskli.
Neyse arkadaşlar, like abone olmayı unutmuyoruz.